Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Can tesisimizle beraberiz. Şöyle 4 saatlik grafiğimize geçelim ve yorumlarımızı yapalım. Şimdi arkadaşlar bugün çok fazla bir hareket olmamış gördüğünüz üzere 28 Şubat ve 29 Şubat. 29 Şubat'ta hani dirence doğru da gidememiş. Sadece direncin yakınlarından geçmiş. 18-17'ye kadar bir tepki göstermiş. Yani Cante bugün fazla hareketli değilmiş arkadaşlar. Şimdi ortalamalar şurayı direnç, şurayı destek olarak birkaç video öncesinde sizlere söylemiştik. Yani şuradaki destek ve buradaki direnç arasında habire git gel yaptığından bahsetmiştik. Bugün onun da aşağısında seyretmeye başladı arkadaşlar. Eğer ki hala bu seyrini koruyup da buralarda geziyorsa arkadaşlar, yani tabii olası tepki vermesi gereken direnç noktası 18.30 civarı, pardon 18.25 civarı. Ama eğer de işte buraların altında seyretmeye devam ederse şuradaki aşağıdaki destek önemli bize 17.28 ve 17.12. Hareket ortalamaların da aşağısında geldiği için biraz sıkıntı. Zaten SAS indikatörünü görüyorsunuz 26-27 Şubat'tan gelen sabahında. Yani biraz durumlar olumsuz ama durumlar olumsuz olsa bile her zaman şu 18.25 ve 18.52 civarlarına bir tepki yapma ihtimali fazladır. Bugün yapmamış ama ilerleyen günlerde sizlerle beraber yapar mı yapmaz mı inceleriz. Ondan sonra da görürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.